Hadim Dedemli Köyü'nün baraj altında kalması nedeniyle Dedemli sakinlerinin iskan edileceği, taşınacağı, Dedemli Köyü'nün taşınacağı konutlardayız. Dedemli sakinleri projenin gecikmesinden dolayı bir şikayetleri vardı. Buna ilaveten maliyet bedelleri çıkarıldı ve bu maliyet bedelleri üzerinden de Dedemli sakinleri borçlandırıldı ve yaklaşık yedi yüz elli bin lira civarındaki bir e, borçlandırmanın kendilerinin ödeyebilecek güçlerinin olmadığını, köylerinden koparılması nedeniyle zaten bir mağduriyet yaşadıklarını ifade ediyorlar. Makul bir seviyeye e, borçlandırmalarını talep ediyoruz. Bunun da takipçisi olacağız. İnsan onurunu korumak ve yüceltmek partimizin temel görevi. Bu tür olaylarda kardeşim ben burada, seni buradan çıkarıyor muyum devlet kararıyla? Sana evini her şeyini yapıyorum, ücretsiz veriyorum. Refah devleti aslında bunu gerekli kılar. Biz Gelecek Partisi Konya İl Başkanlığı olarak Genel Başkanımızın da talimatıyla elimizden geleni yapacağız. Bunun duyurulması noktasında, yetkililere ifade edilmesi noktasında ne gerekiyorsa yapıyoruz.
Tarım arazisi, arsa zaten devletin mülkiyetinde. Burada bir maliyeti yok. Sadece inşaat bedelini, maliyetini ödeyip borçlanacaksın. Zorunlu göçe zorladığı için kanunen olacaksa biz de mağdursak bunu belediyenin emlak rayiç bedelinden borçlanalım dedik.
Biz baraj mağduruyuz.
Hukuken, kanunen ne yapabiliriz ve yazılı ve görsel medyada bu sesimizi duyurmak istiyoruz.
Dedemli'nin derdi bizim derdimiz.
Evet.
Sizin mağduriyetiniz bizim mağduriyetimiz.
Şimdi bizden beş yüz elli beş milyar isteniyor. Zaten bu halk beş yüz elli beş milyarın toplamını ödedikten sonra göremez. Çoğu toprak olur zaten.
Ülkenin insanıyız. Benim eşim kalp hastası. Nasıl ödeyeceğim ben beş yüz elliyi?
Aylığımız, yıllığımız yok. Şu şeyde ben ahırlarda mal besleyeceğim diye bakın ellerime bakın. Ben orada nasıl nasıl yapacağım? Nasıl o beş yüz elli milyonu ödeyeceğim?
Aynen.
Olmasını istiyoruz. Halk oldukça mağdur. Nereye gideceğini bilmiyor.
Dedemli haklıdır, hakkını istiyor.
Dedemli haklıdır, hakkını istiyor.
Dedemli haklıdır, hakkını istiyor.
Dedemli haklıdır, hakkını istiyor.